Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi Sübhane. Birden ihtar edilen bir mesele-i mühimme, ahir zamanın fitnesinden en dehşetli rolü oynayan Taife Nisaiye ve onların fitnesi olduğu hadisinin rivayetlerinden anlaşılıyor. Evet, nasıl ki tarihlerde eski zamanlarda Amazonlar namında gayet silahşör kadınlardan mürkebi bir terfe askeriye olarak harika harpler yaptıkları naklediliyor. Aynen öyle de bu zamanda zındıka delaleti İslamiyet'e karşı muharebesinde nefsi emarenin planıyla şeytanın kumandasına verilen fırkalardan en dehşetlisi yarım çıplak hanımlardır ki açık bacağıyla dehşetli çıplaklarla, çıplaklarla ehli imana taarruz edip saldırıyorlar. Nikah yolunu kapamaya, fuhuşane yolunu genişlettirmeye çalışarak çokların nefislerini birden esir edip kalp ve ruhlarını kabair ile yapı, yaralıyorlar. Belki o kalplerden bir kısmı öldürüyorlar. Birkaç sene in, namahrem hevasatına göstermenin tam cezası olarak o bıçaklı bacaklar cehennemin odunları olup en evvela o bacaklar yanacaklarını ve dünya emniyetinde ve sadakati kaybettiği için hilkatten çok istinadi, fıtraten çok muhtaç olduğu münasip kocayı daha bulamaz. Bulsa da başına bela bulur. Hatta bu hali neticesi olarak o ahir zamanda bazı yerlerde nikahsız, rağbetsizlik ve riyasizlik yüzünden kırk kadına bir erkek nezaret edecek derece emniyetsiz, sahipsiz, kıymetsiz bir surette gireceği hadisin rivayetinden anlaşılıyor. Madem hakikat budur ve madem her güzel güzelliğini sever ve elinden geldiği kadar muhafaza etmek ister, bozulmasını istemez ve madem güzellik bir nimettir, nimet şükredilse manen ziyadeleşir, şükredilmese değişir, çirkinleşir. Elbet aklı varsa husun ve cehennemi günahlarını kazanmak ve kazandırmak ve çirkin ve zehirli parmak ve o nimetin küfranı ile medarı azabı bir surete çevirmekten bütün kuvvetiyle kaçacak ve o fani beş on senelik cemali bakileştirmek için meşru bir tarza istimal ile o nimet şükredecek. Yoksa ihtiyarlıkta uzun zaman istiksale maruz kalıp meyusane ağlayacak. Eğer terbiye İslamiye dairesinde adab-ı Kur'aniye zinetiyle o cemal güzelleştirilirse o fani hüsün manen baki kalacağı ve cennette hurilerin cemalinden daha şirin ve daha parlak bir tarzda kendine verileceğini hadisten katiyen sabittir. Eğer o güzelin zerre miktarı aklı varsa bu güzel, parlak ve ebedi neticeyi elinden kaçırmayacak.